Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealimu es-sünnetin nebeviyyenin dersine devam. Babun el-guslu minel haydi ve nifas. Kadın hayız ve nifasa girerse, nifas doğumdan sonra kana denilir. Hayız belli günlerde rahimden gelen kana denilir. Bir de istihaze var, o da hastalıktan dolayıdır. Kadının üç tane kanı var. Her üç kanı da ayrı ayrı. Bu da peygamberin açıkça i'cazül ilmindendir. Ta 1400 sene evvel nifas kanı ayrı, istihaze kanı ayrı, hayız kanı ayrı. İslam bunu tespit etmiştir. Allah Resulü dile getirir. Şu anda ilim bunu ispatladı ki hepsi ayrı. Hatta alimler ihtilafa girmiş hangi kan kaç gün, istihaze hangisidir, hayız hangisidir. Çok ihtilaflara girmişler Şafiler, Hanefiler. Tıp burada ilerledi, Şafi, Hanefi'ye meydan bırakmadı. Çok meseleler hayız ve nifasta tıbbe ehli tıbbe sorsan daha iyi bilirler. Şafi Hanefi'nin ihtilafı böylece kalkar. Bunu iyi bil. An Ayşe enne imra'eten se'eletin nebi an gusliha minel mahid. Bir kadın geldi Hazreti Ayşe diyor, peygambere şöyle enteresan bir soru. Ben dedi hayızdayken mahid, hayızdayken nasıl yıkanırım? Deme la hayâe fiddin bu demektir, öyle değil. Fe emeraha keyfe tahtasil, nasıl yakacağını, ya gusül alacağını, boy abdesti alacağını emir ettiler. Şöyle dedi, kâle huzi fırsaten min miskin. Miskten bir fırsa alın. Bir nev'i fırsa kıt'atu kutun demek ha. Pamuktan böyle bir parça. Fetetehheri biha, avretini temizle. Kâlet keyfe etetahher. Kadın dedi nasıl temizlenirim? Kâle yani tetehheri biha, anla dedi. Kâle keyf. Bir de anlamadım. Kâle subhanallah. Tetehheri yahu. Temizleneceksin.
Kadın da sanki bizim köyden gelmiş gibi anlamıyor. Fectebestuha ileyye. Hazreti Ayşe diyor kendime çektim dedi. Kadın biraz bedevlere benziyor. Kultu tettebi'i biya esereddem. Avretin üzerindeki kanın üzerine koyacaksın. Avretinden kan gelir ya. Allah Resulü bunu sana söylüyor. Fi rivaye li Müslim an Ayşe enne Esma se'letin Nebi an guslil mahid. Esma Hazreti Ayşe'nin kız kardeşidir. Esma Hazreti Ayşe'den 10 yaş büyüktür ha. Esma 100 sene devam etti. Yaşı. Zübeyir'le evlendi. Abdullah İbni Zübeyir menceniklerle şehit oldu. Onun oğlu. Çok da cihat ruhlu. Zatun nitakayn. Bir kadındır. Ebu Bekir Sıddık'ın kızıdır. Oradan da açık delil çıkıyor ki Hazreti Ayşe hicretten evvel doğdu. Açık söylerim. Hazreti Esma 10 sene Hazreti Ayşe'den büyük olması senelerini tahlil ederler. Hazreti Ayşe küçük değil evlenirken. Özellikle Hazreti Ayşe Allah Resulü istemeden evvel Cübeyr bin Mut'im tarafında hem de iki kişi tarafında istenilmiştir. Ebu Bekir Sıddık Cübeyr bin Mut'im'e ne dedi değerli kardeşim? Sen dedi İslam'a dönmezsen bu nikahı, bu hitbeyi fesh ederim dedi. Demek olgun olmasa nasıl istersin söyleyin. Buhari'de geçiyor demiş 6 sene. Kadınlar kendi yaşını iyi bilmezler ki. Bir de Buhari masum değil. İmam Buhari nerede alimler sahih demiş? O da masum dememiş. Haddesena oldu anda ha bu inceliği bil. Buhari'de muallak olan hadisler ya da muan'an olan bazı yerler, bazı rivayetler sahihtir dememiş. Haddesena'da sahihtir ha, bu inceliği unutma. Bir de bu hadis değil ki. Hazreti Ayşe ben 6 yaşında evlendim, nikahlandım demesi hadis değil ki. Nice deliller özellikle Hazreti Esma'nın 10 sene Ayşe'den büyük olması. Konuyu değiştirmek istemedim. Buna istitraden söyledim. Dikkat edin. Dedi Esma geldi dedi ya Resulallah ben hayızda nasıl gusül alırım, boy abdesti. Kâle te'ahuzu ihdâkunne mâ'aha ve sidreteha.
Kendi suyunu alın. Sidre. Sidre bir ağaç demek. Eskiden burada varakını, yani varak yaprağını alıyorlardı. Demek güzel koku verir Allahu alem. Evet. Fetetahharu temizlenir. Avretine vuruyor. Fetuhsinu tuhura iyi bir temizlenir. Abdest alınır. Güzel abdest alırsın. Sümme tesubbu ala ra'siha fetedlukuhu delken şediden iyi bir ovalar. Delken şedid. Hatta tebluğa şuune ra'siha. Yani şuun demek şuunu içine ya. Böyle saçın içine kadar su girsin. Şuune ra'si. Sümme tasubbu aleyhel ma. Su dökersin. Sümme te'huz fırsaten. Bak kendi banyo yaptı mı? Fırsayı al. Pamuktan bir parça. Mümesseketen. Ne yapacaksın güzel kardeşim? Fetetahharu biha. Böylece bir fırsayı mümesseke, yani yapışan bir şey. Lahye fiddin şu anda daha güzel yapmışlar diyorlar. Tabi kadınların alemidir. Allah Resulü bundan konuşmuştur. Bir pamuk parçasını alırsın, avretin üzerine koyacaksın. Lahye fiddin. Fetetahharu biha. Kale Esma keyfe tetahharu biha. Esma meseleyi anlamadı. Kale subhanallah. Subhanallah taaccüp içindir. Tetahharine biha. Kale Ayşe keenneha tuhfi zâlike. Ne yapacak değerli kardeşim? Kelamen hafiyyeni tuhfi. Yani meydandaki adamlar işitmesin. Keenneha tuhfi zâlike. Yahu dedi tettebi'ine esere dem. Kanun üzerine koyacaksın ha. Ve se'eletu an gusil cenabe. Şimdi cenabete geç. Bu hayızdi. Kâle te'ahuzu ma'en fetetahhar. Su alıp abdest alacaksın. Tuhsinu tuhur. İyi bir abdest al. Ev tubliğu tuhur dedi. Ravi şektedir. Bu da ev ravinin şübesidir. Sümme tasubbu ala ra'siha tedlukuhu hatta teblugh şuune ra'siha. Her yere bak. Delk yapan içine girsin. Sümme tufidu aleyhel ma. Kale Ayşe ni'men nisa'u nisa'ul ensar. Ensar Medine'nin kadınlarını övdü. Lem yekun yemna'uhunnel haya en yetefakkahne fi'd-din. Onları övdü dedi. Haya dahi onları engellemez. Dinini öğreniyorlar.
Haya bazen insanları engeller, nice soruları soramaz. An Ayşe kalet izâ ihteseletil mer'atu minel hayd. Hazreti Ayşe fetva verdi ha. Kadın dedi hayızden temizlediği anda feltumisse esere demi bi tib. Bir koku avretine vursun. Bu da edeptir. An Enes kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ihteseletil imra'atu min haydatiha nakadat şa'raha. Önce saçını açar. Ne derler saç tarafına? Örgülerini açar. Ve gaselethu yıkar. Bi hıtmi ve eşnan. O zaman sabun yok. Eşnan, hıtmi diye otlar var. Ve izâ ihtaselet min cenâbeh sabbet alâ re'sihel mâ ve asarethu. Sıkıştırır ha. Asara demek sıkıştırma, ovalama, sıkma. Değerli kardeşim, iki tane kanı söyledik. Bir kan daha söyleyelim. Babul istihada. Yarın onu söyleyelim inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.